Hadi Almanca her gün benimle cümle içinde B bir B iki seviye beş kelime ve bu kelimelere göz atmadan sakın sınava girme. B bir B iki Wortschatz defterimizdeki on sekizinci kelimemiz Beruf oder Tätigkeit ausüben kalıbı. Örnek cümlelerimize geçmeden önce şunu bilmenizi istiyorum. Ausüben fiili akuzatif gerektirir arkadaşlar ki birazdan önemi bakın ortaya çıkacak. İlk örneğimiz Welchen Beruf üben Sie aus? Hangi mesleği icra ediyorsunuz? Arkadaşlar dikkat ettiyseniz bakın welchen Beruf artikeli der olduğu için akuzatifte der neye dönüşecek arkadaşlar? Welchen Beruf oldu. O yüzden ausüben fiilinin akuzatif olduğunu bilmek bu açıdan önemli. İkinci cümlemiz Welche Tätigkeit üben Sie jetzt aus? Şu anda hangi faaliyetle, hangi işle meşgulsünüz? Dikkat ettiyseniz yine bakın akuzatifte welche Tätigkeit oldu. Niçin arkadaşlar? Çünkü Tätigkeit die, akuzatifte welche Tätigkeit. Üçüncü örneğimiz Er hat den Beruf zwar erlernt, aber nie ausgeübt. Anlamı gerçi mesleği öğrendi ama hiç çalışmadı. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar burada çok güzel bir kalıp var. Zwar aber kalıbı gerçi ama anlamına geliyor. Artık ausüben fiilinin akuzatif olduğunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın der Beruf ne oldu? Den Beruf oldu. Akuzatifte der den'e dönüşüyordu arkadaşlar. Yine erlernen fiilinin meslek veya beceri öğrenmek anlamında kullanıldığında bilelim arkadaşlar. Ve son cümlemiz Bei meinem letzten Arbeitgeber habe ich diese Tätigkeit sechs Jahre lang ausgeübt. Yani son çalıştığım işverenimde, iş yerimde bu faaliyeti, bu işi altı yıl boyunca icra ettim demiş oluyoruz arkadaşlar. Ve burada dikkat ederseniz bei prepozisyonun altını çizmişim. Datifte sıfatlar ne alıyordu arkadaşlar? En alıyordu. Bunu da unutmayalım lütfen. Ve artık mottomuzu biliyorsunuz değil mi? Sizden istediğim şey lütfen arkadaşlar bu cümleleri kes, kopyala, yapıştır yapıyorsunuz. Kendi cümlenizi de eklediğiniz güzel bir Wortschatz defteri oluşturuyorsunuz ve bu cümleleri bol bol tekrar ediyorsunuz. Çünkü je mehr und öfter du wiederholst, desto besser behältst du. Ne kadar çok ve sık tekrar edersen o kadar iyi aklında tutarsın. Daha önce de ifade ettiğim gibi nur wer spricht, lernt wirklich. Bu kelime ve kalıpları kullanarak konuştukça gerçekten öğreneceğinize yürekten inanıyorum. Ve lütfen siz de kendinize inanın ve çalışmayı bırakmayın arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Tschüss.